Selam arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Bu koronavirüsü yüzünden ben de Nicaragua'da bir adada mahsur kaldım. Kendime kalacak, uzun süre kalacak bir yer aradım. Bir yer buldum ama size bir göstereyim. Sabah sabah farenin sesine uyandım. Fareyle beraber <laughs> uyandık. Neyse. Şimdi bir kahve yapalım kendimize. Odun topladım biraz. Şunları. Burası bayağı geniş bir yer. Bayağı bayağı bir geniş bir yer. Bu koronavirüsü nedeniyle sessizleşti. Odalar böyle. Tek haneli odalar. Yukarıda zaten kiremitli halini görebiliyorsunuz. Kiremitli.
Bizim ateş yaktığımız yerde tam karşıda şurası. Banyolar hemen şurası. Çok ilkel bir yaşam arkadaşlar. Ama dün akşam şurada birileri kalmıştı. Ben de şurada kaldım zaten. Benim oda da şurası. Kalıyor insanlar. Çok uzun bir süre kalacağım ben. Çok uzun bir süre. Şimdi bu koronavirüsün ne kadar çözüm bulacaklar mı bulmayacaklar mı, ne kadar kalacak burada belli değil. Muhtemelen çok uzun süre bu koronavirüsüyle uğraşacağız biz. O yüzden hani fiyatı uygun olan bir yerde kalayım dedim. Burası arkadaşlar 1,5 dolara kaldığım yer gecelik. Elektriğine suyuna sayın yani 1,5 dolar. Bayağı ucuz. Yiyecek bir şeyler de aldım zaten. Dün akşam fare gelmiş. <laughs> Bazılarını yoklamış, bazılarını açmış. Şimdi tedbirimi biraz daha iyi alacağım. Yemekleri poşetleyip ondan sonra yukarıya asacağım. Göstereceğim size. Yiyecekleri şöyle bir yere astım. Benim masa çalışma masası olacak. Şurada da bir tane sandalye var zaten. Sandalyeyle beraber çalışmaya başlayacağım. Benim eşyalar kapkacaklar. Benim fare şu makarnayı bir güzel <laughs> delmiş. Yememiş de. Yememiş herhalde. Sert gelmiş. Zayiat. Bunu çöpe atacağız. Bu hostelde olmanın avantajları da var şimdi. Farelerle beraber yatıyor olabiliriz. Ya da işte akşamleyin uçan karıncalar var. Ne bileyim akşam böyle ses yapan şeyler var. Değişik değişik şeyler var. Sivrisinekler de var biraz ama buranın başka avantajları da var. Mesela doğal olarak yemek pişirebiliyorsunuz ya da benim özel alanım var. Ya da odanın içerisinde sigara içebiliyorum. Kimseye karışanım yok. Ucuz. İnanılmaz ucuz. Yani 1,5 dolara, günlük 1,5 dolara nerede kalabilirsiniz ki başka? Bir de komşularım var arkadaşlar. Komşularım hemen hemen duvarın öbür tarafında komşularım devamlı ilahi müzik dinliyor. Dışarısını göstereceğim size. Dışarısı da çok böyle Burada çok fazla vaka yok. Vaka olmadığı için de millet böyle çılgına dönmüş değil şu an. Gayet hayat normal devam ediyor. Ne bileyim, insanlar sevgilileriyle falan buluşuyor. Dışarıda içenler var. Sabahın köründe içmeye başlayıp sokakta yürüyenler var. Dükkanlar açık. Bazıları kapattı. Dışarısını da göstereyim size arkadaşlar. Adanın merkezi de böyle bir şey. Şu an yabancıların gidecek bir yeri yok. Onun için ülkenin içerisinde yabancılar dolaşıyor, bazen görüyorum. Hayat gördüğünüz gibi çok normal bir şekilde devam ediyor burada. Değişen çok fazla bir şey yok. Millet işine gidiyor, çocuklar okula gidiyor. Herkes sokakta. Akşamleyin toplanıp içmeye devam ediyorlar. Marketten bir şeyler alacağız şimdi. Ben bayağı acıktım. Tavuk, pirinç bir şeyler alacağım. Bir de bulgur bakacağım kendime eğer bulgur bulabilirsem. Hava çok sıcak. Özellikle öğlen vakti çıktım. Sıra beklemiyorum. Şu an herkes çalışıyor ya da işinde gücünde, evinde. Sıra beklemek istemiyorum. Akşamleyin burada hayvan gibi sıra oluyor. Şimdi rahat rahat alışveriş yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bir bakalım olacak mı? Adadaki evler böyle. Sıcaktan dolayı herkes dışarılarda oturmuş. Günaydın arkadaşlar. Sabah erken kalktık. Bir tane arkadaşla beraber, Jim arkamda. Avustralya'da, onunla beraber bir Jesus Maria noktasına gideceğiz. Denizde biraz açıldıktan sonra görebileceğiniz bir yer.
We're in Ometepe.
Okay.
We're stuck here for forever, for like 6 months, because we cannot go to Costa Rica because everything is closed.
Yeah.
So we must enjoy our time on this island, and I will apply for my Nicaraguan passport next week.
<laughs> Okay. Thanks. Şimdi yola koyulduk sabahın erken saatleri. Size havaalanı yolunu göstereceğim. Şimdi bu yol havaalanı yolu. Yolda otlayan ineklerimiz. Adada gördüğüm eski usulde tuvaletler arkadaşlar. İki tane tuvalet. Bu tuvaletler hala kullanılıyor. Birazdan arkadaşlar gördüğüm en ilginç havaalanını göstereceğim size. Çok ilginç bir havaalanı. Şuradan başlayalım. Şimdi havaalanına girmek üzereyiz arkadaşlar. Şurada girişte kapılar var.
There's kids on the runway taking photos and videos.
Uçak inmeye doğru buradaki kapıları kapatıyorlar arkadaşlar. Şurada bir tane görevli var. Buradaki kapıları kapatıyorlar. Otobüsler, arabalar falan yolda bekliyor. Arkasından uçak inmeye başlıyor. Bizim kule tam karşıda. Buradaki engeller de kaldırılıyor. Kaldırıldıktan sonra da uçağımız karşıdan inmeye başlıyor. <laughs> Oradan karşıdan iniyor, tamam mı? Kapılar kapalı. Kapıların arkasında, hemen şu kapıların arkasında arabalar bekliyor. Ondan sonra pistimizin sonuna kadar uçağımız kendini durduruyor. İnsanlar inmeye başlıyor. Havaalanımız bu arkadaşlar. Gelen giden yolcu yok. Gelen işte domestikler, bu iç hatlar, dış hatlar yok. Bu kadar. Her girişte bir tane şey var, güvenlik görevlisi var. Uçak ineceği zaman kapıları kapatıyorlar. Millet bekliyor. Uçak iniyor. Gözünüzün önünde böyle birkaç metre ilerinizde iniyor. İndikten sonra da siz kapıları açıyorlar. Yolunuza devam ediyorsunuz. Bu kadar. Çılgınlara bakın.
That's like four. <laughs>
Şuna bakın. Sincapları görüyor musunuz? Koşturan sincapları. Burası sincap dolu arkadaşlar. <laughs> Ağaçların tamamı sincap dolu. Güzel yolu en çok kullanan araçlar bunlar. Bisikletler.
Punto Jesus Maria. Sabah sabah bir çılgınlık yapalım dedik. Şimdi denizi gördük tamam mı? Bir de sahili gördük burada. Kıyı kesim, balıkçılar kafeyi de gördük. Ben bir tane bira aldım kendime arkadaşlar. Cin kendine kafeyle yiyecek bir şeyler aldı. Ama ben birayla devam edeceğim. Şu an sabahın herhalde 6.30'u ya da 7'si. O civarda bir şey. Çok erken <laughs> güne başladık. Enerjili başladık. Manzarayı göstereyim size. Burası oturup denizin keyfini süreceğiniz yer arkadaşlar. Fırtınadan kopmuş belli ki, belirli bir zamanda oluşan fırtınadan denizin ortasına düşmüş bir ağaç parçası ama denizin içerisinde yeşermiş. Burası Punto Jesus Maria. İsa Meryem'in burnu diyebiliriz. Burası da uç noktası. Buradan daha ilerisi yok. Hayat burada çok normal devam ediyor arkadaşlar. Yürüyüş bitti. Biz de bittik. Şimdi bir duş alacağız. Hostele geldik. Duş alıp ondan sonra yatağa geçerim muhtemelen. Video burada biter arkadaşlar. Görüşürüz. Koronadan uzak durun. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.